Muhammed abiye göre yanında hiçbir şey olmadan beş tane Lopez biber yiyeceğini söylüyor. Ortalama Lopez biber bin Scoville acılıkta. Sözü Muhammed abiye bırakıyorum. Buyur Muhammed abi.
Mehmet, sen şimdi oturduğun yerde bana gaz vereyim. Bu birincisi. İkincisi bin Scoville derken nasıl bir şey bu?
Acı. Zehir acı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Acı.
Acı dediğiniz şey sizin yiyemediğiniz şey. Yani benim yediğim şey.
Abi bir. Bir.
Oo Mehmet, zılgıt çalıyor kulağıma. Mehmet o taşın mı çıktı hele bak la. O taşın mı çıktı hele bak.
Oo, terledi.
Akşam ezanını ben okuyacağım. Ya da yatsıyı. Aba.
Yemin ederim benim ağzım yandı. <laughs> Size o kadar söyleyeyim.
Kulaklarım zılgıt çalıyor la. Oo.
Aranızda ben de acı yerim diyen varsa bana ulaşsın.
Ya siz Mehmet'e bakman gözünüzü seveyim, dünyam kaydı ya. Kimse ulaşmasın hacı bize, dur.